Sigarayı bırakmanın en güzel yolu üzümle tedavi. Kuru üzüm, sigara içen kişi eğer şeker hastalığı yoksa canı, canı sigara istedi mi yedi tane üzüm yiyecek, sigara içmeyecek. Aradan zaman geçecek, bir saat kadar ara geçti mi gene sigara içmeyecek, yedi üzüm yiyecek. Bir paket sigara içen günde yüz kırk tane üzüm yemiş olur. Bir hafta sonra bu kuru üzümün ürettiği kan sıvılaştır. Sıvılaşan kan beyindeki kılcal damarlara girdi mi beyin faaliyete geçer. Beyin beyinciye uyar duruma gelir. Bunun yanında stresi giderme yolu içinde ne yapacak? Canı sigara istedi, yedi üzümü yiyecek, yüzünü yıkayacak. Neden? Vücut devamlı terleme halindedir. Çıkan ter tuzlu olduğu için o ter suyu atar. Gözenekte kalan tuz yok edilmesi gerek. Sakal dibindeki o tuzu yok etmenin yolu yüzünü yıkayacaksın, stresi atacaksın. Üçüncü e, yolda canın sigara istediği zaman yedi üzümü yiyeceksin, yüzünü yıkayacaksın, bir saat oruç tutacaksın. Bu perhiz. Ne yaptın? Sigara içmiyorsun, yedi üzüm yiyorsun, yüzünü yıkıyorsun, bir saat oruç tutuyorsun. Öyle devam etti mi iradeyi güçlendiriyorsun. Kan yenilendi, stres gitti, efendim irade güçlendi. Bu yolla ne yaptın? Sigarayı terk ettin.